Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir video ile daha karşınızdayız. Yine gocs5 Pro'dayız. Bakalım 18 euromuz var. Katlayabilecek miyiz? Daha önceki videolarımızda genelde aynı kasaları açıyorduk. Bu sefer bir değişiklik yapalım. Paramızın yettiği kasaları açalım. Mesela şu Covert'tan açalım bir tane. Hatta Covert kasası 4.30'muş. İki tane açalım buradan. Bakalım ne verecek. Hadi bakalım. Şans çarkı dönüyor. Şans çarkına tüküreyim bak. 4.72, 4.76. 1 euroluk bir kar verdi. Bir daha açalım. Hadi ver güzel bir şey. Gel şu Deagle'a be. Hafif bir battık. Ver iki tane daha. M4 Desert Strike. 4.66, 3.41. Yine battık. Bu arada daha önce de söyledim arkadaşlar. Bakın şurada RP'lerimiz birikiyor. Bonus RP. Şu şekilde söyleyeyim size. Şu anda 104.000 küsür RP'miz var ve buradan en pahalı kasadan iki tane açabiliyoruz. Bir eldiven veya bir bıçağımız veyahut da şu çıkması zor olan skinlerden herhangi biri garanti gibi görünüyor. Tabii ki bunun için attığımız videonun 3000 izlenme olması lazım. Bizim de ortaklıktan çıkmamız lazım bunları çekebilmemiz için. Bu da desteklerinizle olacak. Şu an ne yapıyoruz? Ne kadar paramız kaldı? 17.42. Şuradan bir lore patlatalım o zaman. Dragon Lore. 16.66. Korkanın çocuğu olmazmış hadi. Ver güzel bir şey. Sevdir kendini. Case Hardened mı? SG. Demek ki bazen korkmak gerekiyormuş. İyi battık. Şu cover'dan iki tane daha açalım. Anca zaten iki tane açıyoruz. Amaç normalde zaten siteyi tanıtmak arkadaşlar ama buradan katlayabilirsek de fena olmayacak. Gel buraya kill confirmed gelmedi. İki daha açalım.
Ver oğlum düzgün bir şey ya. Oo. Bu nasıl 4.98 euro lan? İki tane daha açalım hadi. Vereceksin güzel bir şey de naz yapıyorsun. Hadi bakalım. Avuk geldiyse battık demektir. Yo, 8.83 yine aynı. 8.60 vermiştik. Hadi sevdir kendini hadi. Şöyle göze güzel görünen bir şey. AWP'ye gel bari. Evet. Şu anda battık. Neyimiz kaldı burada arkadaşlar? 10.32. Ben Covert'tan devam edeyim iki tane daha. Hadi bakalım. Onu da verme be oğlum. 4.65, 4.66, 9.31. Neyimiz oldu? 11. Şuraya geçelim. StatTrak kasamız nerede? Bu açılır mı be? Bence açılmaz ama. Bence açılmaz. İki tane açalım bakalım. Hem kasaların içeriğini de görmüş oluruz. Ne verdin? En dandik malzeme neredeyse onu verdin. 6 aldın, 4 verdin neredeyse. 9.73. Normalde ben met kasası açacaktım ama olmadı. Hadi iki tane daha açalım. Belki yüksek bir şey verir. Met kasası açarız. Case Hardened. Hadi be. 6.08. 80 euro, 80 peniklik bir kar verdin. Ne anladık ki? Aklı başında bir skin vermiyorsun. Bu ne lan? Geç. Kasa dandik. Neyimiz kaldı? 7.86. Şuradan bir pil kasası açalım o zaman. Vulkan mı Battlestar mı? Hadi ya. 8.38. 1,5 euro bir kar verdi. Bir daha açalım. Tekrar Battlestar ama bu ucuzdur herhalde bu sefer. Evet aynen 6.37.
Hadi be oğlum, hadi be. Cyrex mi? Gel bari şuna gel. 6.63. Evet. 1.5 verdi ya, ufak ufak alıyor geri arkadaş. Hadi oğlum. Hadi. Tekrar Cyrex. Şuraya bak. Karambit Lore bir tarafta. Öbürü bir tarafta. Arada gelene bak. Verecek de naz yapıyor. Hadi bir tane daha. Cyrex, Cyrex. Hangisi pahalı? Bu da ucuz olanmış. Neyimiz kaldı burada? 8.07. 1 euro daha batabilirsin diyor. Ver düzgün bir şey oğlum ya. Başka bir haltın yok mu lan? İki tane Bullet Train'in arasında Cyrex veriyor lan. 8.55. Şu anda 10 euroyu kaybettik bile. Hadi be oğlum. Battlestar. Lore. 7.42. Ne anladık? 30 cent bir şey verdin. Düzgün bir şey ver bari de. Şu lore kasasından bir daha açayım. İçimde kaldı ama batırdın herhalde Battlestar. Evet, batırdın. 6.37. 8.20. En son zaten kurtarıcımız normalde şu kasa arkadaşlar. Fireglove. Ama bir bakalım başka ne var. Bakalım. Bu sitenin içeriği de az aslında da AWP. Patlatacağını biliyorum ama bir tane açayım. Hem sizler de içeriği görmüş olun. Pav değil bari gel Onitaji'ye gel lan. 1.80. 1.94 vermiştik. Hadi bir tane daha açalım. Redline'a gel. Geldin normalde. 1.47. 7.59'umuz kaldı. Bakalım başka ne kasalar var. Uygun açabileceğimiz. Bu çılgın köpek. Bir tane çılgın köpek açalım o zaman.
Hadi bakalım çılgın köpek. Sen bir şey ver en azından da zararımızı karşılayalım. Dur be dur. 5.88. Kasa 5.82. Oo, çok verdin ya. Biz onun altında kalırız. 6 sent. Golden Coil iki tanesi yan yana. Bu kaç para? 8.60. İyi. Biraz verdi. Hadi bir tane daha çılgın köpek. Ver oğlum düzgün bir şey ya. Hadi video şenlensin. Dur. Dur. Şerefsiz. Oo, 7.35. İyi, bu da fena değil. Neyimiz oldu? 11.96. Hadi çılgın köpek. Durmaz ki. MP, UMP mi? Bu ne ya? 5.46. 5.82 olmadı. Çılgın köpek yan çizdin. Hadi ver düzgün bir şey. Ver de sevdir kendini. P90 da demedim ama ya. 5.26. Çılgın köpek az bir şey verdin, geri yavaş yavaş alıyorsun. Ne anladık? Hadi bir tane daha açalım bakalım. Ne vereceksin? Mekon. Mekon Neon Rider. 5.90. Ne yapıyorsun arkadaş? <coughs> Düzgün bir şey ver Allah için ya. Şurada site reklamı yapıyoruz. Dur bari dur. Deagle'da dur dur. Jaguar'a geçmeyeceksin zaten. 8.11 iyi, fena değil. Neyimiz oldu? 13.41. Şunu 16'nın üstüne çıkarsak bir daha lore açacağım ve hadi çılgın köpek, ama bu sefer batıracak belli. Tamam dur, gene Deagle'da dur. Ona da razıyız. 6.44 fena değil. Bu sırada gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın buradaki RP sayımız artıyor. 105 bindi, 107 bin küsüre çıkmış az önce. Hadi çılgın köpek. Ver düzgün bir şey oğlum. Ver oğlum. Avuk değil be. Çılgın it. Evet, çılgın köpekten de nasibimizi aldık. Şurada bizim bir met kasamız vardı. 10.41. Bir tane açabiliriz zaten. İçeriği fena değil de bakalım ne verecek. Hadi göreyim seni. Ver düzgün bir şey. 5-7 değil be. Ne 11.48 hayret. 1 euro kâra geçtik. Hadi bir tane daha.
Düzgün bir şey ver oğlum. Yine 5-7 verdi ama bu bence ucuz. Yo, aynısı. Arkadaşlar bu şekilde sürüp gidecek. En iyisi biz bu videoyu bir de burada bitirelim. Destek olmak için arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.